Senin serzenişlerini dinledim az önce. Sadece bunu soracağım. Soru sormayacağım dedim ama onunla alakalı bir şey değil.
Tamam. Buyur abla.
Onlar da haklı olarak e, net bir şey duymak istiyorlar ağzınızdan. Net bir şey söylediniz herhalde, anlamak mı istemiyorlar?
Yani şöyle aslında e, net bir şekilde konuşuldu. Kaosların bittiği söylendi. Artık kimsenin birbiriyle kavga etmediği söylendi. Çıkıp çıkıp
Kaostan e, bahsetmiyorum.
neyden bahsediyorsun?
Velayeti hakim babaya mı verdi, anneye mi verdi? Çocuklarınız ortada da.
<laughs> Abla. Abla, abla girme o konulara abla. Vallahi girme o.
İşte girmiyorum. Net bir şey söylemediniz ki bunlar hala diretiyorlar hayatınız üzerinden. Bunu merak ediyorum.
Yani abla yani sadece kaosların bittiğini söyledik. Olan bu. Yani bunun A'sı B'si C'si yok.
Kız onu demiyor. Siz net olarak bu insanlara...
Abla dürtükleme abla devamı.
Abla dürtüklemiyorum. Sadece tek bir şey soruyorum. Bunu da kendi merak ettiğim için soruyorum. Magazin Carçurt için değil. Bu insanlar sizin net bir şekilde ayrıldığınızı biliyorlar. Niye böyle diretiyorlar? Yani siz bunlara söylemediniz mi?
Evet. Yo, hepsi biliyorlar şu an ayrıldığımızı.
E onlar sizi barıştırmak için bunu yapıyorlar. Okey. Ama kurban olayım, buradan beni de duyuyorsunuz. Lütfen artık chatimi rahat bırakın. Allah rızası için. İzleyicimle e, yayın yapmak istiyorum.
Evet. Duydunuz Çağla ablayı da.